Evet beyler, bu videomuzun hediyesi Glock A M öğütücü. Şöyle görmüş olduğunuz gibi StatTrak bir skin, gayet de güzel. Elde melde de güzel duruyor. Hemen şöyle gösterelim. Float'u falan da okey, gayet güzel. Pistollerde StatTrak önemlidir. Bu da StatTrak, gayet iş yapar. Güzel bir skin. Bu hediyeyi kazanmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, videoya yorum atmak, kanala abone olmak ve Instagram'dan takip etmek. Haberiniz olsun. Hediyelerimiz Instagram'dan story şeklinde paylaşılıyor. Hadi videoya geçelim. Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir kasa açılışı Trade Up'la beraberiz. Bugün Spectrum kasalarım var. iki tane e, ayrı ayrı on tane Spectrum iki, on tane Spectrum kasamız var bugün. Ee, üç tane de şöyle bir hata yaptık, aldık bakalım. Bir tane e-spor iki bin on üç kasası, bir tane e-spor iki bin on üç kış kasası, bir tane e-spor iki bin on dört yaz kasası var. Yani bu çok pahalı, en pahalı olanı bu, orta derece olan bu, en düşük olan bu. Bu on üç dolar civarı. Bu da düşük, ya bunun ya-, onun yarısı kadar falan. Bu en pahalı olanı altmış altı dolar. Yani bayağı pahalı. Yaptık bir hata, bakalım. Hemen şöyle bir de trade up'ımız var. üç tane Anubis Legion'u, iki tane de Yıldız Işığı Muhafızı ekledik. Yıldız Işığı Muhafızı biliyorsunuz ki şeyde, Rüyalar ve Kabuslar koleksiyonunda. Güzel bir şeyler bekliyoruz artık, bakalım. Bugün yine parayı yatırdık. Güzel paralar yatırdık. Hemen şöyle başlayalım ya. Spectrum iki ile başlayacağım. Hadi bakalım. Bugün de yüzümüz gülerse çok güzel olur. En kötü trade up kasalardan bir şey bulamazsak trade up'tan güzel bir şeyler bekliyoruz. Bakalım. Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş açalım. Bu videomuzun sponsoru G dört Skins. Arkadaşlar G dört Skins on sekiz yaş ve üstü kişilerin kasa açıp çıkardığı skinleri gönül rahatlığıyla çekebileceği piyasadaki en güvenli ve en kaliteli sitelerden bir tanesi. Ayrıyetten yatırım yapacağınız zaman benim kodum olan Necati kodunu kullanarak yüzde beş ek promosyon ve ekstra bedava kasa kazanabilirsiniz. Ayrıyetten sadece kasa açmak dışında savaşlar bölümüne tıklayarak burada oluşturulan kasa savaşlarına katılabilir veya kendiniz oluşturmak isterseniz buraya basıp kendi kasa savaşınızı oluşturabilirsiniz. Şimdiden bol kazançlar arkadaşlar. G dört Skins'e de bu videomuza sponsor olduğu için teşekkür ederiz. Geçen videoda kelebeği çıkarttık. Götü topladık valla. Bu videoda da artık ne çıkarıp götü toplarız bilmiyorum. Veya çıkarabilir miyiz? Ya bunlar ne abi? Çatlamış opal falan ne ya? Görevde kullanılmış. Ya bu opalin bile şeyini veriyor bize. Görevde kullanılmışını veriyor yani. Daha henüz bir mor bile gelmedi. Bir mordur falan filan yani. Bir mor at. Bak şu, şunu atsa okey mesela. Hani en kötü ihtimalle ya. Şunu at bari ya. Hani artık hedefi o kadar düşürdük ya.
Baksana abi. Oto geliyor. Orman rüzgarı geliyor. Götümüze mi sokacağız orman rüzgarını biz? Abi şaka mı bu ya? Amına koyarım ama ha. Ver artık bir şey. Bir mor at lan bari. Abi yarra yedik yani beyler. Bugün var ya içimde ananı sikim kırmızı geçti. Bugün var ya içimde öyle bir his var ki hani inanılmaz zarar edeceğiz gibi ya. Hiçbir şey çıkaramayacağız gibi. Bugün gerçekten çok kötü hissediyorum ya. Hiç böyle hissetmek istemezdim ama gerçekten çok kötü hissediyorum. Baksanıza abi ya. Bir tane mor gelmedi lan. on tane kasadan bir tane mor gelmedi ya. Bir tane. İnanılmaz. Hay ananı bacını ya. <laughs> Şaka gibi amına koyayım. Neyse. Hadi bakalım. Spectrum'dan bir şeyler gelir belki. Kılcal damar. Kılcal damarla başladık. Açılışı yaptık. İkincide ne geliyor? Vay ananı ya. Orman rüzgarı. Öbür kasada otosu çıkıyordu. Bu kasada P P bizonu çıkıyor. Oo. Götten büyük yemiş bir oksit alevi. Şuna baksana. Oğlum bu nasıl görevde kullanılmış lan? Çevirme şunu ya. Bu nasıl bir görevde kullanılmış oğlum? Skin kalmamış üzerinde. Savaş görmüş gibi. Hadi be. Oğlum bir tane mor bile çıkaramadık ya. Rezillik. Şu bari gelseydi. Bugün bugün harbi çok büyük zarar edeceğiz. Harbiden bugün çok büyük zarar edeceğiz. Abi baksana ya. Mor bile gelmiyor abi. Nasıl çıkaracağız ki biz bir şey yani? Şuradan bir kırmızı versen. Yani şunu verse okeyim bugün ya en kötü ihtimalle. Aha kırmızı yine geçti. Yok. Yok abi. Sikecek abi bu video kesin sikecek yani bizi belli.
Aha mor. Çok şükür. Çok şükür kral. Kızıl tsunami. Duvara asacağım bunu çerçeveletip amına koyayım. Morumuzu çıkardığımıza göre büyü bozuldu mu yoksa? Bak bir sürü pembe geçti lan. Verdi yine uzun levrek. Uzun levrek verdi abi bize. Aha yine bundan verdi. Bunda bir, bir kehanet mi var yoksa? Niye bundan veriyor özellikle? Aha son kasa. Son kasa. Ya bir tane mesela şuradan şunu veya şunu atsa, hani bıçak istemiyorum ya. Şunları atsın yeter ya. Hani bir tane ondan atsın yeter. Okeydir yani. Yok abi, Oksitale veriyor ya. Evet, en kötüsünden başlayalım. En kötüsünden başlayalım. Hemen şöyle. Valla içerisinde aslında güzel silahlar var yani. Tabii ki işte kırmızılar çıkarsa müthiş olur. Onun dışında pembelerden de şöyle bir kızıla veya şu gerçek kırmızı harici çok iyi değil ya. Kırmızı yani şu, bugün videoya özel hani bizi pembe heyecanlandırmaz. Kırmızı isteriz abi. Kara su geldi. Abi ya lacivert zebra gelip duruyor bundan. Geçen açtığımızda da lacivert zebra geldi. Haydi son kasa. Çok pahalı. altmış altı dolar amına kodumun kasası ya. Abi şunu versen harbiden nasıl bir şeydir lan bu? Çok pahalıdır ha. İçinde bunun inanılmaz bıçaklar var arkadaşlar. İnanılmaz. Hadi basıyorum. bir, iki, üç. Ananı. Hadi lan. Yok abi yok. Bugün, bugün bok abi. Bugün harbiden bok ya. Bok bir gün. Neyse abi takas yapalım hemen şöyle. Koyalım, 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 koyalım. Evet. En azından belki bugün şuradan güzel bir bıçak gelir ve karla kapatırız. Tövbe estağfurullah. Hadi. Güzel bir bıçak gelsin abi. Güzel bıçak gelsin. Fit kapatalım ya. Kar etmemize gerek yok. Hani götümüzü kurtaralım. Hadi bir, iki, üç. Ananı bacını sikeyim. Verdiği bıçağa bak. Götünü sikeyim senin ya. Verdiği bıçağa bakar mısın abi şunun? Nerede abi o? Oğlum. Şuna bak abi. Bu ne? Oğlum bu şaka mı amına koyayım?
Ya ben bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten daha fazla uzatmak istemiyorum. Ya bugün götümüze büyük kaçtı. Abi çok şanslısın diyenler nerede abi? Şu bıçağı bir göstereceğim onlara. Abi çok şanslısın. Sen de hep çıkarıyorsun falan diyenler nerede abi? Bugün inanılmaz zarar ettik arkadaşlar. Vallahi bu videoyu da burada kapatalım. Moraller bozuk. Aşkım çok pardon. Aşkım çok pardon. Gerçekten Gabe'ın götümüzü sikti bugün. Geçen videoda bir kar ettirdi ya. Bugün illa sikecek. Neyse arkadaşlar kapatalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir de zil tuşuna basarsanız orada videolar geldiğinde anında haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.